Kazakistan'ın Abay eyaletinde başlayan orman yangınlarını söndürme çalışmaları sürüyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev orman yangınının sürdüğü bölgeye gitti.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, orman yangınının çıktığı Abay eyaletinde incelemelerde bulundu. Tokayev, söndürme çalışmalarını havadan izleyerek yetkililerden bilgi aldı. Yangında hayatını kaybeden on dört orman işçisinin ailelerine taziye ziyaretinde bulunan Tokayev, on iki Haziran'da ülkede ulusal yas ilan edileceğini duyurdu. Kazakistan Olağanüstü Haller Bakanlığı beş noktada yangını söndürme ve soğutma çalışmalarının sürdüğünü açıkladı. altmış bin hektardan fazla alanı etkileyen yangına binden fazla itfaiye eri, yüzlerce ekipman ve helikopterin yanı sıra askeri birlikler müdahalede bulunuyor. Kazakistan'ın doğusundaki Abay eyaletine bağlı Semey Ormanı'nda sekiz Haziran'da çıkan yangına müdahale eden on dört orman işçisi hayatını kaybetmişti.